Kimseye zararım yok çünkü.
Tamam, ben ne yapıyorum? Neyine karışıyorum senin?
Şunu söylemek istiyorum.
Ha?
Ben sana bir şey söylediğim zaman hemen böğürüyorsun ya, sen kimsin ki bana böyle konuşuyorsun?
Evet, sen kimsin ki insan gibi davranmazsan insan gibi karşılık almazsın yani.
He. Ben de diyorum ki sen hiçbir zaman bana insan gibi konuşmuyorsun.
Konuşmayacağım çünkü bana orada o kadar insanın içerisinde yayını kapat dersen, gelip de burada yayını kapat bilmem ne diye bağırırsan insanların içerisinde senin alacağın tepki budur.
O zaman sen kimsin yani? Ben sana öyle insan gibi böğürmedim.
Budur.
Hiçbir chatte bir Allah'ın kulu, bir Allah'ın kulu Esat bağırıyor demedi.
Esat, sen ne söylediğini ben gayet iyi biliyorum. Sessize ben aldım yayını yani. Çünkü ben sessize aldım yayını sana bağırırken.
Bak siz var ya kafayı yemişsiniz, yemin ediyorum.
Ben sessize aldım. Siz kafayı yemişsiniz derken kaç kişi bu konuştu?
Yemişsiniz abi, hepiniz kafayı yemişsiniz.
Tabii sen mükemmel zekaya sahipsin.
Aynen.
Biz hepimiz kafayı yemişiz.
Siz hayatınızı burada yaşamaya devam edin. Her türlü kavgamızı da burada yapalım.
Aynen. Şov yap.
Bu kadar boş.
Tam bir şovmensin. Sen hep böyleydin zaten. Ben senin şovcusun sen. Sen şovu çok seviyorsun. Sana şov yapmayı öğretmişler. Mesajda seni seviyorum aşkım derdi. Yayına çıkardı, şov yapardı. Algı yaratmayı çok biliyor. Algı operasyonu yapmayı çok iyi biliyor. Öyle öğretmişler ona. İşgüzar çünkü. Kendini kurtarmayı çok iyi biliyor. Kusura bakma kardeşim. Mükemmel olmayan hiçbir şey mükemmel gibi göstermeyeceğim. Tamam?
Ya Gizem, bir aydır bak, bir aydır suratın beş karış.
Bak. Bak. Bak bu kedi burada. Git içeri otur.
Sen bağırıyorsun.
İçeri git otur.
Sen bağırıyorsun.
Tamam mı? Bak sen yapıyorsun.
Bir aydır böylesin.
Yayında insanlar var. Madem yayında konuşmak istiyorsun. Böyleyim çünkü sen bunu hak ediyorsun o zaman.
E o zaman bir sıkıntın varsa bana söyle.
Sen bunu hak etmesen kimse sana böyle davranmaz.